Merhaba arkadaşlar.
Bugün lava parkur oynayacağız arkadaşlar. Ben Kerem.
Kerim abi sen mi kırdın bunu?
Neyi?
Tabelayı.
He.
<laughs> Gıcık mı oldu?
İngilizce yazmadım. Arkadaşlar böyle e, maplerde oynuyor, oynuyoruz.
Ben yükledim.
İsterseniz isterseniz oynayabiliriz yani beğeni gelirse.
Aa! Çok gıcık bir şey biliyor musun?
Ben de sonra bundan sonra video çekeceğim. Benim kanalım da olabilir. Soner çıktı, ölüyordum şu an. Ya vurma bak, vurmak olmasın.
Vurayım mı sana? Tamam geç, seni bekliyorum.
Dur bakayım geçebilirsin.
Bak sana, sana arkam dönüktü.
Allah kahretsin, gittik. Gittik ya. Gittik. Ben oraya geleceğim, bitireceğim lan orayı. Allah, yine düştük.
Ne oldu, ben bitirdim.
Laktan gittik, laktan.
Ee, ben ne alaka var?
Hep blok.
Za şaka şaka.
Hep blok.
Eyvah, akşam oldu, akşam burası çok zor, evet finish. Ve salakça yer.
Geçebildin mi?
Evet ben ilerideyim. Bak yazımı görüyor musun?
Görüyorum. Heh, geldim. Buradan nereye gideyim?
Ne bileyim ben.
Allah Allah, düştüm, Allah kahretsin. Aha ölmüyorum ama. Ha şimdi öldüm. Abi şu la, P, şu P V P kapışı arkadaşlar, P V P e, kapışabiliriz. Ömer Demir'le de videolarımız olacaktır.
Ya da üçümüz beraber olacak.
Aynen, Survivor serisi beğenirseniz Survivor serisi de başlatabiliriz, yorumlarda belirtin Ömer sana yine gitti.
Kerim abi. Kerim abi benim yazımı görsene bir.
Yazın görünmüyor ki.
Bak gör bak. İleri bak.
Oraya kadar nasıl gittin lan?
Parkurcuyum ben ya.
Abi ya.
Yine mi öldün? Şimdi ölürsem deliye dönerim biliyor musun?
Abi ben çok kötüyüm ama P V P'de kesemezsin beni.
Aa!
Abi benim sensitivity'de ayar yok şu an. Oo sıfırda.
Ayarla. Sensitive mi?
Evet sıfırdaydı, ondan dönemiyorum.
Kerim abi eğer buraya gelirsen bir sürü bir sürü gıcık olacak. Bir sürü tabela var.
Tamam, hiç benlik değilmiş bu be. Troll Gaming.
Kerim abi. Kerim abi baksana oğlum nere, neredeyim bak. Bak bak bana bak, arkana bak. Za.
Görünmüyor. Öldün mü?
Hayır bak. Oradan buraya geliyor.
Sonra chest açma ama.
Niye?
Açma, beraber aç. Tabi gelebilirsin.
<laughs> Bekleyeceğim.
Sonra buradan nereden çıkayım?
Ne? Şu taraftan çık, ben o taraftan çık.
Çıkamayacağım da şimdi.
Ben çıkıyorum. Hızlı yap Kerem abi.
Yapınca böyle oluyor.
Sen yapamıyorsun, ben yapıyorum. Kerem abi.
Chest'i aç bakayım ne çıkıyor.
Ölüp se- T R T'ler çıkıyor. Seni ölüp senin yanına geleyim mi? Kapışalım ha.
Öl lan.
Yalnız o anlamda değil.
Hayır hayır tamam anladım. Açma lan chest'leri.
Bir şey almadım ben.
Öl yerime gel.
Bekle. Geliyorum.
Ölmek için bile yere iniyor ya.
<laughs>
Allah kuzum. Allah. Sonra skinime bakayım.
Bakayım patlayacak mı? Za çok salakça bir şey. Za!
Allah eşyalarını yaptın. Mal herif. Aa ne var? Işınlandın lan.
Sen son mal Arif.
Hop şuradan geçelim.
Arkadaşlar ben yine
Hop. Hop.
T R'yi geçeceğim. Evet.
Bayanlar önden
Erkekler önden. <laughs>
geldik.
Ne oldu T R? Ne oldu, bana laf atıyordun.
Hatta dur bakayım.
Lan yol bulamadım ha. Bakayım T R buraya geçebileceğim mi?
Oğlum ben de buraya. Aa geçti.
Bakayım T R orayı değil.
Ha buradan nereye gidiyoruz?
Yukarı çık.
He.
Ya Kemal çok karanlık. Şey şey kreatife girip yatalım mı?
Bu. Oo. Oo çok zor.
He?
Oh, aa, aa.
Kemal oraya koşarak geçiyorum ya. Kimin kafası?
Ben daha buralara yeni geldim. Ha, buradan nereye gidiyoruz?
Aa, lava düştüm. Öldüm.
Buradan nereye gitmemiz lazım?
Kendim bul.
Aa düşmedim.
Tabii düşmeyeceğim.
Buldum. Aa yarım kalbim gitti.
Ben seni yine bulacağım. Yetişeceğim ki. Hmm.
Oğlum hiçbir şey görünmüyor şu an.
İşte zorluk. Zıp.
Allah.
İnşallah ölürsün.
Ölmedim.
İnşallah. İnşallah ölmezsin. Amin. Tü tü tü. Nazar değsin.
Ben bayağı geldim yalnız.
Ya benim sayemde. Yoksa ben hala geçememiştim.
Diyor ki ziplamadan.
Kerem abi yalnızsın.
Oo yine yarım bir kalp gitti bu. Buradan nereye gidiyoruz hadi.
Aha Kerem abi yatalım ya.
Sonra buradan nereye gidiyoruz?
Yatalım işte.
Dur bakayım.
Kerem abi çıkıp yatalım.
Aha.
He olur mu? He olur mu? Çıkıp yatalım mı?
Ee, bekle. Çıkma bölümden. Haksızlık yapar.
Ya.
Ne diyor? Monster Target. Normal zombi açık olsaydı monsterlarla.
Monster ne?
Canavar. Allah. Oh.
Çok şükür yolu buldum. Şimdi merdivenlerden çıkıyorum. Çok yakınındayım.
Ben bayağı geldim.
Sakın de içeriden bir şey alma. Kerem abi geleceğim. Onun anlamı ne biliyor musun?
Ne?
Boş ver, gelince anlatırım.
Düştüm. <laughs> Bu niye kırılmıyor? T N T'lerle patlatman gerekiyor değil mi?
Evet bekle ama beni bekle.
T N T yok abi. Aa, labirent gibi bir yere girdim. Sonra şu an labirent gibi bir yer.
Ya Kerem abi uyuyalım ya.
Ya market diyor. Food market.
Ya Kerem abi ben kreatife çevireyim de Night Vision içelim.
Aa, T N T.
Bekle Kerem abi patlatma. Çok yakındayım şu an.
Tamam gel gel.
Senin atladığın yer var ya suya. Oradayım.
Oğlum ben geldiğim yer kapanmış benim.
Ne?
Benim geldiğim yol kapanmış.
Kerem sen havadan geldin çünkü.
Sana gel hadi.
Bak burada yol.
Gel. Vurma bak. Tamam ben ona şimdi T N T koyacağım, patlatıyorum.
Bir tane koy yeter Kerem abi, aşırı patlıyor.
Bir dakika. Sonra gel. Sonra gel gel gel.
Ben baksan neredeyim?
Kırılmadı. Heh, kırıldı.
Şimdi oraya nasıl geçeceğiz?
T N T koyacağım dur.
Hızlıca Kerem abi. Ya da yukarı doğru çık.
Hayır hayır, yukarı çıkmaya gerek. Allah, patlayacak T N T.
Kaç. Yani Kerem abi ver T N T'lerini.
Hepsi gidiyor.
Ver T N T. Neyse tamam boş ver.
Çok pis patlama olacak orada şu an. Allah, lava düştüm. Ya. Bak yine lava düşüyor. Gıcık oyun. Oo, bu sefer çok iyi geldi. Parkurlar. Sonra şu an benim hızımı görmen lazım. Oo, başlattı değil mi? Yine lava düştüm. Sonra başka parkur yükle ya.
Ha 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 ha. Azza bitirdim.
Tamam videoyu kapat bakayım, bir izleyelim.
Güle güle arkadaşlar.